İkinci tıklama örneğin Smooth Highlight gömeyim. Böyle. Böyle. Gibi. Bu etrafındaki şu çizgileri görmek istemezsem eğer, ekranda çok nesne olduğu zaman bu çizgiler kafa karıştırabilir. Klavyeden J butonuna basıyorum. Altında kareler var. Grid. Klavyedeki G butonu grid'i açıp kapatır. Ve mesela ekranda böyle birazcık kenara doğru kaymış durumda ya. Şuradan pan'la, pan nerede? Şurada.
İşaret.
Alt satırda sağdan üçüncü el işareti var. Pan'la kaydırıyorum. Kaydırdığım nesne değil, ben kendi bakış noktamı kaydırıyorum.
Zeminle beraber kayıyor. Zeminle beraber kayıyor.
Tabii yani biz kayıyoruz burada. Nesne kaymıyor da.
Photoshop'ta yapmıştım.
Hı. Şimdi bir tane daha kutu çizelim bunun yanına. Tıkladım, sürükledim, parmağım basılı. Tabanını çiziyor. Parmağımı kaldırdım. Yukarı doğru. Bakın hiç ölçüsüne falan dikkat etmeden öyle çiziyorum. Nasıl sonra değiştirebilirim. Bir sürü kutum oldu. Yaklaşmak için, uzaklaşmak için mouse tekerleğini de kullanabilirsiniz. Ya da şuradaki zoom butonuna basıp klikleyip parmak basılıyken ileri ya da geri hareket edebilirsiniz böyle. Şuradan. Peki şimdi burada mesela şu küçük olan nesne önde duruyor, diğerleri arkada duruyor. Ben bunun arkasından bakmak istiyorum böyle. Şöyle döneceğim, bunun arkasından bakacağım. Bu sefer orbit panın hemen sağ tarafında. Tıkladım. Bu ilginçtir. Böyle bir tane çember çıkar. Bu çemberin ortasında heyecanlanmadan böyle yumuşak hareketlerle sakin olarak. Niye? Çünkü ekrandaki nesneleri kaybetmek için en kesin yol bu hareketi yaparken böyle telaşlı ve panik halinde olmak. Şöyle hafifçe çeviriyorum. Ama hep bu çemberin içinde kalacağım. Çünkü dışarıda olursam eğer başka bir şey yapıyor.
Tekrar biraz yaklaşalım. Belki şöyle bir şey ilk başta ilginç olabilir. Bakın burada bir kutu var. Bu kutunun şu anda bu ekranda çok güzel görünmüyor ama bilgisayarınızda daha iyi görünecek. Bu kutunun belli yerleri hassas. Oralara tıkladığınız zaman size tepki veriyor. Mesela bakın ben şimdi burada şey fark ediliyor mu orada? Belli yerlerde aslında minik butonlar var.
Evet.
Mesela tam şu köşeden bakmak istiyorum. Oraya tıkladım. Kendisi çevirdi. Şuradan bakmak istiyorum. Tam yukarıdan bakayım. Gibi.
Hı.
Başka primitifler ekleyeyim şimdi ekrana. Mesela yanına bir tane küre. Küre çizmesi en basit olan nesne. Kürenin merkezini tıkladım. Parmağım basılı durumda sürükledim. Parmağımı çekince çizilmiş oldu. Şimdi bir takım renkler görüyorsunuz burada. Bu renklerin hepsi tamamen random, rastgele olarak çizerken program tarafından atanıyor. Sonradan değiştirilebilir renkler. Bunlar nesnenin çizim rengi sadece. Yani bir doku falan değil. Hani pembe ya da mavi boyalı falan değil. Sadece ekranda görünmesi için. Ayrıca üzerine daha sonra malzeme kaplanabilir. Mesela işte bu cam, şu ahşap, bu boya falan gibi şeyler. Bunları daha sonra göreceğiz.
Hocam mesela o küreyi karenin üzerine koyabiliyor muyuz kübü?
Ne yapabiliyor muyuz?
Oradaki mesela kareyi, kübü üstüne koyabiliyor muyuz diğer şeyi?
Oluyor.
Koyabiliyoruz. Geleceğiz oraya.
Mesela küreyi kübün üzerine koyabiliyor muyuz?
Koyacağız. Adım adım. Şimdi ekran çok doldu. Bazılarını silmeyi deneyelim. Nasıl silebiliriz? Silebilmek için önce nesneyi seçmem lazım. Nasıl seçeceğim? Bakın yukarıda Select Object, Şu J butonunu açarak şunu etkinleştireyim. Seçtiğim nesne görünüyor. Hangisini seçtiğimi anlayabiliyorum. Şimdi bir ilginç bir durum var bakın. Bu küpleri ya da işte prizmaları seçtiğim zaman köşelerinde çıkıyor bu. Tamam. Zaten beklediğimiz de buydu. Ama mesela bunu seçtiğim zaman başka bir şey oluyor. Buralarda çıkıyor. Şimdi bu bounding box diye bir kavram var burada. Bounding box, kaplayan kutu diyebiliriz. Ya da sınırlayan kutu. Bu şunu da kapatalım. Bu etrafındaki o sınırlayan kutunun köşeleri aslında. Tam nesneyi tam olarak içine alabilecek büyüklükte bir kutu bu. Tam bu kürenin üst yüzeyine teğet geçen bir yüzey var. Bu yüzeye teğet geçen başka bir yüzey var. Şu yüzeye teğet geçen başka bir yüzey var. Ve onların birleşiminden bir böyle sınırlayan kutu çıkıyor. O yüzden burada daha farklı görünüyor. Şimdi böyle arda arda nesneler seçebiliyorum. Peki birden fazla nesne seçmek istersem o zaman birkaç seçenek var. Ya kontrole basacağım ve seçmeye devam edeceğim. Ya da mesela şöyle pencere açacağım. Şöyle seçtim, bazılarını bırakmak istiyorum. Klavyeden alt tuşuna bastım. Tıkladıklarımı bırakıyorum. Tekrar eklemek istersem kontrole bastım, ekliyorum.
Kontrole basılıyken tıklayınca bırakılır mı?
Nasıl? Seçili nesneyi bir kere daha seçersem bırakıyor, evet. Şimdi bu <clears throat> seçim yapma kısmına ayrıca tekrar geleceğim. Bunları şimdilik kaydıyla anlatıyorum. Çünkü orada biraz daha şeyler var aslında. Detaylar var.